Limon suyu o kadar kıymetli bir şey ki, yani şimdi siz gene hekiminize danışacaksınız tabii. Yani limonun olduğu yerde hafif derecede eğer hekiminiz bir kan sulandırıcı vermiş ise taze sıkılmış limon suyu mübarek, yarım limonu sıkın, yarım bardak e, suyun içerisine bunu için. Bir miktar sulandıracak. Yani sulandırmak demek kanın akışkanlığını kolaylaştırmak demektir. Kan ne kadar kolay akıyorsa kalbin pompa gücünü de siz yükünü hafifletmiş oluyorsunuz. Bir başka özelliği limonun arteriosklerozis denilen damar sertliğine karşı, bakın, mükemmel bir koruyucu ve önleyicidir. Bunun dışında bunun dışında e, yüksek tansiyona karşı önleyicidir. Bakın e, doktorunuz gittiğinizde ya işte tansiyonuna dikkat et, biraz bir, bir buçuk, iki birim bir yükselme görüyorum, hele bunu bir takibe alalım dediğinde lütfen yarım bardak suya yarım limon sıkıp için veya tam bir limonu sıkıp için, tansiyonunuzun nasıl düştüğünü e, ve kalıcı kronikleşmemiş bir durumla e, sizi ne yapacak? Koruyacaktır. Kronikleşmesini engelleyecektir. Zaten e, şu var Hüseyin, yüksek tansiyon gibi esansiyel hipertonidir bunun tıp dilindeki karşılığı, sebebi bilinmeyen. Bilmiyorsunuz sebebini. Ancak orada önemli sebeplerinden bir tanesini biliyorum. Onu da söyleyeceğim, şunu açıklayayım. Yani e, sebebi bilinmeyen yüksek tansiyonu bir, bir buçuk ay içerisinde kontrol altına aldınız aldınız, tedavi ettiniz ettiniz, edemiyorsanız ne oluyor? İlaca mahkum kalıyorsunuz. İşte burada ailede eğer bir yüksek tansiyon hastalığı görüldüyse limon suyu lütfen genç yaşta yapın. Bu hem C vitamini bakımından da çok zengin. Çok sağlıklı. Yani limon suyuyla ilgili söyleyeceğim bu. Daha çok şeyde konuşulur limon suyunda.